Madem artık arkadaş olduk, sana söylemek istediğim bir şey var. Biliyorum pek bütün gün gülümseyerek dolaşan bir tip değilsin ama arada sırada yanlışlıkla güldüğün zaman sana gerçekten çok yakışıyor. <laughs>
Aşk insanın hayatını bütün kılan bir duygudur. Onunla hayat anlam kazanır. Aşk insanın yaşamına mana katan bir güzellik. Aşk sana karşına ne çıkarsa çıksın inatla yaşaman için güç veriyor. Aşkın olmadığı yerde hayat zehir oluyor. Aşksız evlilik olmaz.
Ben aşkın ne olduğunu bile bilmiyorum.
Bir şey mi dedin?
Hayır, hayır. Aslında evet. Çok şaşırdım da onu diyordum. Yani senin gibi öfkesi ne zaman kime patlar belli olmayan birinin bu kadar romantik ve derin olduğuna inanamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.